Merhaba arkadaşlar, ben Cemal Yılmaz. Yani aynı zamanda Michael Jackson. H C Tekno Gaming'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm ilk bölüm, kanalımızın ilk bölümü. İlerleyeceğimiz çok yolda ilk başlangıç. Turşu T V Gaming ve M C, M C Tekno Gaming güçlerini birleştirdi. Yani eski adıyla Cemal Yılmaz Gaming. Bunu birleştirmemizin nedeni daha önceden kardeş kanaldık ve birleşmeye karar verdik. Ve kan-, ortaya böyle bir kanal çıktı. Dizaynlar bana ait, resimler, dizaynlar, e, e, şey video başlıkları. Hasan Can ise videoları çekecek, yükleyecek. Ben de ayarlamasını yapacağım, şunu bunu yapacağım, özel küçük resim falan filan. Android onda, Windows bende. Böyle bir kanal açtık hani, e, iki kanalda da olacak bu, kendi kanalım, özel kanalımda da olacak bu video. Onun kanalında da, yani ikimizin kanalında da olacak. İşte böyle bir kanal açalım dedik. İyi ki yapmışız. Böyle daha çok ilerleyeceğiz. Bu ilk bölümümüz. dört abonemiz var zaten, dördü de biziz, hani bir tane yok. Üçü biziz, bir tane de destekçimiz var sağ olsun. İsim yok adlı vatandaş. İsmini bilmiyorum ama destek oluyor sağ olsun. Şimdi bir aydır kamera karşısına çıkmadım zaten. Saçlarım kesilmişti hani biliyorsunuz. Yardım edin zor durumdayım ikinci bölüm hatırlarsanız. Orada söylemiştim, bir ay geçti, saç biraz kendine gelince çekim dedim. Hani çekmesem bile zaten herkes gördü, baktım yani. Öyle. Öyle bir kanal açtık. İyi ki açmışız. Devam edeceğiz ileride. Ee, öyle. Yani böyle bir kanal açtık. İzlerseniz çok seviniriz. İzlemezseniz yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.